Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Kasap Fuat'tayız. Aslında Kasap Fuat'tan hani Texas'a gidiyoruz bugün. Direkt Texas Austin'e gidiyoruz. Oranın barbeküsünü yapacağız burada. Hani İzmir'de hani benim bildiğim, baktığım, yapabileceğiniz bu barbekü ve yiyebileceğiniz tek yer burası. Serhat abiyle birlikteyiz ve Sinan abiyle birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu, e, bugün hani ben çok bir şey yapmayacağım. Olay burada bu sefer. Ben yemeğe geldim arkadaşlar. <laughs> Hani bu et piştikten akşam geleceğiz buraya piştikten sonra. Yiyeceğiz, tadacağız, birlikte deneyimleyeceğiz. Abi nasılsınız, iyisiniz?
Sağ ol.
İyidir, sizi sormalı.
Orhancığım sen nasılsın?
İyi işte, ne olsun.
Allah.
Devam ediyoruz. Bu ne yapacağız abi tam olarak bugün, anlatır mısın?
Evet arkadaşlar. Burada dört parça etimiz var. Bunlar bizim için dananın en güzel yerleri. Bir parça da kuzu smoke yapacağız size. Normal şartlarda boşnaklara özgü bir pişirme yöntemidir. Dumanla. Ama takriben onların pişirmeleri üç ay kadar sürer. Biz bunu kısa süreli smoke yapacağız. dört parça ürünümüz var burada. Bu ürünlerin birincisi kolla kaburganın arasından çıkan çok hassas bir parçadır. Brisket deriz buna.
Brisket aynen.
Bu antrikotumuz dananın sırtından çıkar. Bu kuzunun butun tam ortasından külbastı diye kestiğimiz bir ettir. Bütün olarak smoke'da pişireceğiz. Kuzu smoke yapacağız. Bu da dananın butundan çıkarttığımız noir diye adlandırdığımız rosto diye de geçer. Bilirsiniz rosto diye. Bu etleri dün akşamdan sosa yatırdık.
Nasıl bir marinasyon yaptınız abi tam olarak?
Sabaha kadar. Vallahi burada tabiri caizse kırk çeşit baharatımız var. Yani say derseniz sayamam şimdi ama biberiye, kekik, tane karabiber, havuç, sarımsak, soğan, zeytinyağı, defne yaprağı hepsi var bunun içinde yani arkadaşlar.
Aynen, biberiye var. He.
Ee, şimdi bunu da burada bir güzel bir kendimiz has yaptığımız bir e, şeyimiz var.
Şöyle Güran Hanım.
Smoke mangalımız var.
Geçeyim mi abi?
Tabii ki kardeşim. Ateşi buraya atıyoruz. Kısık bir ateşte takriben sekiz saat yüz yirmi derecede üstünü sonra meşe odunlarıyla süsleyeceğiz bunu. Meşe odunun isi içeriden geçen bir kanalla etlere ulaşacak. Orada boğulacak. Et dumanla takriben sekiz saat kadar pişecek.
Bu, bu taraftan duman alıyor.
Evet.
O taraf dumanla pişiyor. Yani bu
Isı, ısı burada. Biz bunu yüz yirmi dereceye düşüreceğiz şimdi.
bu Texas barbekü diye geçiyor değil mi abi?
Biraz yandıktan sonra. Evet.
Öz, senin özel yapımın.
Evet, biz bunu kendimize yaptırdık. Özel yaptırdık. İçinde ateş tuğlaları falan var. Burada bir haznesi var. Bu haznede meşe odunu bir duman salacak. Yan hazneye geçecek. Orada etleri kısık ateşte dumanla pişireceğiz.
Şimdi o zaman etleri yavaş yavaş koyabiliriz.
Şimdi etleri atalım. Buyur Sinan.
Atarken çekeceğim ya.
Etlerimizi smoke mangala yerleştiriyoruz şimdi.
Bu şekilde koyuyoruz abi. Şimdi bu kaç saat pişecek abi?
yedi, yedi veya sekiz saat takriben.
yedi sekiz saat dumanla.
Dumanla pişecek kısık ateşte yüz otuz derecede.
Vay be. Arkadaşlar tadı anlatılmaz, yaşanır. Hani bunu evde yapma şansınız yani yok.
Yok, hemen hemen hiç yok.
Çünkü bu mangal olması lazım. Bu smoke barbekü olması lazım.
Bunu zaten İzmir'de her yerde de bulamazsın.
Bunu Türkiye'de bulamazsınız arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. İzmir'i bıraktık. Hani bu barbeküyü Türkiye'de satan bir yer var mı bilmiyorum yani. Amerika'dan getirtirseniz var. Ya da özel yaptırırsınız.
Var olanlar da katkı maddeli.
Değil mi?
Evet.
Oy oy.
İşlem bu kadar.
Evet arkadaşlar, barbekümüzü, etlerimizi barbeküye koyduk. E, Dumanda yedi saat yavaş pişme işlemi gerçekleşecek. Biz yedi saat sonra tekrardan görüşeceğiz değil mi abi?
Evet, yedi saat sonra sıcak bir şekilde sunum yapacağız. Soğuduğunda da mükemmel oluyor. Soğuk yerken de tavsiyemiz zeytinyağı, tuz, karabiber.
Anladım. Tamam, o zaten orada yaparız onun muhabbetini.
Evet, yaparız onu, gösteririz.
Gelince yedi saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
yedi saat sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Dolu dolu yedi saat geçti ve beklenen an geldi. Şu anda e, barbekümüzü alacağız. Abi direkt Güran çek bakalım. Of.
Evet, kuzu külbastı dediğimiz.
Kuzu külbastı.
Evet, kuzu smoke. Rosto smoke.
Ops. Ben brisketten alacağım abi direkt. Bir dal.
Evet.
Üf, ne koktu be.
Şimdi antrikot. Ne o?
Ve brisket.
Yerden mı? Kaç var?
Of. Koku yetti arkadaşlar. Koku.
Brisketimiz de geldi.
Koku yetti. Şimdi bunu dinlendiriyor muyuz abi? Nasıl yapalım?
Şimdi sıcak sıcak bir yiyelim tabii.
Yiyelim mi?
Tabii tabii tabii. Tabii hiç soğunu da yeriz,
Beklemeyelim hani.
O zaman ben çıkıyorum şuradan bir saniye.
sıcağını da. Veriyorum Gürancığım, buyur abi.
Abi bizi ince ince siktir ya.
Sal gelsin.
Allah.
Evet arkadaşlar, bu brisketimiz gayet etin kralıdır.
Brisket mi bu abi? Aynen. İnce bir dilim alalım abi.
Yani bu pişirmelere daha çok lifli etleri tercih ederseniz arkadaşlar daha iyi olur. Bir antrikot, bir kontrfile, bir bonfile bunlar gibi lezzetli ve sulu kalmaz. Bilginiz olsun. Buyur Orhancığım.
Abi.
Evet Sıracığım.
Gürancım.
Bu nasıl bir koku arkadaş ya?
<laughs>
Yemin ediyorum. Oo.
Biraz sessizliği tercih ediyorum.
Ya çok iyi be.
Görüntü anlatıyor zaten. Hani konuşmaya gerek yok.
Evet.
Abi iyiymiş ya.
Bayağı iyi.
Sinan abi eline koluna sağlık.
Aynen.
Afiyet olsun.
Vallahi bu ne abi? Kuzu mu?
Kuzumuz arkadaşlar. Bu da çok feci oluyor. Neden daha iyi oluyor kuzu? Onu da söyleyeyim. Yağ oranı danaya göre çok yüksek arkadaşlar. Böyle Türkiye'deki danalar tabii çok yağlı olmadığı için
Direkt alalım abi.
Konuşun bakalım.
Ses geliyor mu ses?
Süper.
kuzu işi bitiriyor. Tutamayacağım.
Bayağı iyiymiş abi. Ya bu farklı bir seviye abi şimdi yani. Hani bu normal ızgara diyemezsiniz. Bu barbekü arkadaşlar. Harbi barbekü hem de.
Şimdi çek istiyorsan.
yedi saatte pişti abi.
Fena. Adam vururum abi bunun için.
Biz bu işi üç senedir yapıyoruz size arkadaşlar.
Çok iyi.
Çeşme'de yapıyoruz. Size bir dahaki sefere sosisler mosisler atalım, bunun içine sosis pişirtelim.
Sosis.
Tadına doyamıyorum sosis.
Gelecek video planlarını da yapıyoruz.
Aynen.
Şimdi bile ne atsan bir
Tabii şimdi bile yarım saat sonra sosis çıkartalım ya.
yarım saat çıkar, tadına doyamıyorsun.
Orhan, <laughs> iyi misin? <laughs>
Sen buna bana yan verme bunu önüme. Ben bunu bitiririm abi.
Sıcak
<laughs>
Abi
Kuzu koparmış.
He?
Biz hangisinden tatmadık abi?
Devamlı atarız.
Tatmadığımız var mı burada?
Var, antrikotumuz var, noir'ımız var.
Antrikottan tadalım abi. Olmaz antrikot size.
Tadım yapacağız.
Aynen tadım yapalım.
Kızarmış sevenler tam köşelerini yiyebilirler arkadaşlar.
Gürancım.
Ver hacı abi. Hmm.
Buna bir sunum yapalım diyeceğim ama ya da tek parça çekelim böyle direkt.
Bu işi seviyorum ya.
Harbi bu YouTube işini ben seviyorum ya. Alalım abi inceden.
Alın arkadaşlar.
Şey nerede usta?
Ben yağ aldım.
Gürancım.
Arkadaşlar kesinlikle gelin alın ve yiyin yani.
Ben de yağ aldım.
Bunu denemelisiniz.
Asik.
Hı. Bir tane daha alabilir miyim abi?
Mustafa Usta nerede?
Abi sanki bu
Pardon.
Bu daha iyi.
bu daha iyiydi ya.
Bence kuzu.
Kuzu.
Kuzu mu?
Kuzu.
Tabi damak tadı bu yani. Herkesin damağı farklı.
Evet. Bu da noir'ımız.
Arkadaşlar.
Abi bir de
İster misin?
Sen ye
Sağ ol.
Başka
ye, biz zaten yiyoruz.
Ha.
ikram yiyelim. Sağ ol.
Bunu damağınızla yersiniz arkadaşlar.
Hiç kullanmayacağım. Dillen damak.
Dişe gerek yok.
Ver abi, elinize sağlık.
Yani buna bir tık karabiber de gidermiş.
Bunu servis ederken zaten zeytinyağı, tuz, karabiber.
Bir tuz ve karabiber.
Tuz, zeytinyağı, karabiber. Onu belirtin istiyorsan.
Mükemmel abi.
Aynen. Hepsi için geçerli bu.
Mükemmel.
Karabiber, tuz, zeytinyağı. Zeytinyağı olabilirdi, olmayabilirdi ama karabiber, tuz muhakkak. Evet arkadaşlar. Bugün e, smoke barbekü yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Hani bu bilgi amaçlı yaptık. Hani böyle bir yemeğin var, kimisi bilmiyordur böyle bir yemeğin var olduğunu. Ondan dolayı yaptık. Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Orhan'cığım.
Vallahi çok lezzetliydi. Teşekkür ederim abi, sağ olsun abi.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun. Buraya gelip de tüketebilirsiniz. Hani bunu siz böyle satıyorsunuz değil mi abi?
Tabii satıyoruz.
Hani tek restoranda değil, evine de götürebilir yani.
Evet, götürebiliyorlar.
Aynen.
Soğuk yiyebiliyorlar. Keyifli.
Evet, şu anda bir kişi alıyor zaten. Oldu, kanalıma abone ol- olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğenip e, yorum bırakırsanız da çok sevinirim.